Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber elimizde Xiaomi bir telefon var. Güç tuşumuz çalışmıyor arkadaşlar. Şu tuş oluyor. Biz bu telefonu nasıl kapatabiliriz hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar telefonun ayarlar bölümüne giriyoruz. Daha sonra buradan alta doğru iniyoruz ve ek ayarlar seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonra buradan erişilebilirlik yazan yere dokunduktan sonra burada erişilebilirlik menüsü var. Ona geliyoruz arkadaşlar. Erişilebilirlik menüsü kısa yolunu şu şekilde açmamız gerekiyor. Daha sonra buradan arkadaşlar izin vere basıyorum. Ve buradan anladıma dokunuyorum arkadaşlar. Şurada geliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güç yazan yere geliyoruz. Ve buradan arkadaşlar kapata seçtiğimiz zaman artık güç tuşu çalışmasa bile arkadaşlar şu tuş oluyor. Direkt telefonumuzu kapatmış oluyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İstiyorsanız arkadaşlar telefon nasıl açılır hakkında da bilgi sahibi olmak istiyorsanız da yukarıdaki o ünlem işaretinden ya da o bilgi tuşundan direkt nasıl güç tuşu olmadan nasıl açılır hakkında da video çekmiştim. Onu izleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.